Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Gülcan, Farsça kökenli olan isminiz, gül gibi güzel, canlı, taze renkli, hareketli olan anlamına gelmektedir. Etrafı sarıp sarmalayan enerjiniz ile mükemmelliyetçi ve titizsiniz. Sizin için her şey tam olmalı. Detaycı olduğunuz kadar araştırmaya da yatkınsınız. Başkalarının düşüncelerini oldukça önemsiyorsunuz. Onlar ne der diye düşünmeden edemezsiniz. Hayalperest olmanız yaratıcı fikirler üretmenizi sağlıyor. Ya çok tembel ya da çok çalışkan olabilirsiniz. Hayatın zorluklarından korkmuyorsunuz. Genelde şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Biraz inatçı ve gerginsiniz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Güzel sanatlara yatkın ve duygusalsınız. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Adınız sizi sabırlı, titiz, detaylı, sistemli çalışmaktan keyif alan bir insan yapıyor. Hırslarınızın peşinde gitme konusunda kararlısınız. Ancak kendi hızınızda çalışmalısınız. Acele edilmekten veya bitmemiş veya dağınık bir şey bırakmaktan nefret ediyorsunuz. Sonsuz sabrınız mükemmellik için karmaşık ilgili becerileri geliştirmenize izin veriyor. Genellikle kendinizi iş yükümlülüğü altında hissederek ayrıntılar için endişelenirsiniz. Kesin fikirlere sahip olduğunuz için şüphecisiniz ve kolay kolay değişmiyorsunuz. Çünkü bir fikri değiştirmeden önce tercihen tüm ayrıntılarıyla kanıta ihtiyacınız vardır. Bir konuma yerleştikten sonra hareket etmeyi veya değişiklik yapmayı sevmiyorsunuz. Bir programdayken onu dolaylı olarak takip edersiniz. Sanatsal, felsefi veya ilham verici konularda çok az değer, konulara çok az değer vererek maddi şeyleri ön planda tutarsınız.
Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz bulunuyor. Çok ışıklısınız. Etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Bu özelliğinizden dolayı çevrenizdekilerle sık sık tartışmalar yaşayabilirsiniz ve sizi anlamakta zorlanabilirler. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut.